Arkadaşlar merhaba. Şimdiki eğitim videomuzda da şu arka planda görmüş olduğunuz iki tane parçanın yarım kesitlerini almaya çalışacağız. Bu arada unutmadan hemen söyleyeyim, bir önceki videomuzda şimdi çizerken fark ettim. Şuradaki görünmezi e, unutmuşuz. Yani dikkatimizden kaçmış. Onu da bu video içerisinde belirtmeye çalışayım. Evet, şimdi bu parçaya yarım kesit uygulamak istediğimizde diğer kesitlerde olduğu gibi ben bu parçayı kesit almak istiyorsam kimi nereden kestiğimi diğer görünüş üzerinde göstermeliyim. Bu yüzden de yine önceki videolarda hazırladığımız şuradan bıçağımız girsin diyoruz. Bunu kendi ekseni etrafında çevirdim ve bıçağımız buradan çıksın diyoruz. Yarım kesit uygulamalarda bir de şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Dönüşün olduğu yeri yaklaşık bir beş altı milimetrelik çizgiyle göstermemiz gerekiyor. Yani bıçak buradan girmiş, dönüş ve buradan çıkmış. Parçanın sol tarafını kesip atıyoruz. Diğer dilim bizim elimizde kalıyor. O halde, o halde biz sağ tarafta görünmez çizgiyi ortadan kaldırıyoruz. Çünkü şöyle bir kuralımız vardı. Çok çok özel durumlar haricinde kesit resimlerde görünmez çizgi olmaz. Ve tam kesitte anlattığımız gibi kestiğimiz yerdeki kısmın kesitini alabilmek için de ne yapıyorduk? Görünmez çizgiyi ortadan kaldırıyorduk. Zaten kesme işlemini gerçekleştirdiğimizde burası delik olduğundan dolayı burası boş olacak. Şuradaki kısım da bu şekilde kalacak. İnce çizgiye geçiyorum ve kırk beş derecelik tarama çizgisiyle bunu tarıyorum.
Burada şöyle bir durum daha var arkadaşlar. Biz bu parçayı tam ortadan şöyle girip buradaki ortadan çıkıp çeyreğini aldığımızda tam karşıdan baktığımızda ortada bir çizgi meydana gelir. Yani şu meydana gelir. Hatta bunu koyu çizgiyle çizelim. Ancak bunu çizmekle çizmemek arasında bir hata yoktur. Çizmeyebilirsiniz. Bunun yerine eksen çizgisi de kalabilir. Oranın düz bir çizgi olduğunu yalnız düşünmemiz gerekir. Yarım kesitin bize ne faydası oldu? Biz aynı iş parçası üzerinde parçanın karşıdan baktığımızda bir yarısını kesilmiş halini, diğer bir yarısını da kesilmemiş halini hem içeriği hem dışarıyı görmüş oluyoruz. Üstüne de A, A üssü kesiti diye yazmamız gerekiyor. Şimdi diğer şeklimize geçiyoruz. Temel seviye uygulamalar olduğundan dolayı çok fazla kafa kurcalamamak için diğer kısımlardan kesme işlemleri yapmıyorum arkadaşlar. Evet, silindirik bir parça. Bu parçanın iç kısmında var olan deliğimiz yine diğer parçamızda olduğu gibi parçanın sol alt köşesini kestik ve attık. Ee, geriye kalan kısım bizim elimizde. Şimdi kesmediğimiz kısımdaki görünmezleri ortadan kaldırmamız gerekiyor. Birinci işlem bu. İkinci işlem, kestiğimiz taraftaki görünmez çizgileri görünür çizgi haline getirmemiz gerekiyor. Deliğin içerisinde çizgi olmaz. Bu alt taraftaki silindirik kısımla üst taraftaki silindirik kısım birleştiğinde şurayı da net bir çizgi olarak görürüz. Evet, burayı da bu şekilde tarıyoruz. Şimdi hemen çok hızlı bir şekilde bu parçaları bir de katı modelleme programı içerisinde görürsek çizdiğimiz şekillerle bağdaştırırız. Ölçekli çizmeyeceğim. Fazla zamanınızı almamak için.
Evet, parçamız buydu. Buna benzer bir parça. Bizim fiziksel olarak yaptığımız şey, parçanın üst görünüşüne baktığımızda SolidWorks'ün içerisinde kesmek ile alakalı drawing içerisinde birçok menü var ama şimdi o aşamada değiliz. Biz parçanın dörtte birlik kısmını boydan boya kestik. Ve elde ettiğimiz durum şu. Karşıdan baktığımızda çizmiş olduğumuz görüntüde bakın bıçağın temas ettiği yerler, taradığımız yerler burası. Az önce ifade etmeye çalıştığım karşıdan baktığımızda bir düz çizgi meydana gelir diye ifade ettiğim kısım da burası. Evet, bu şekilleri kafamızda canlandırabiliyor isek kesit konusuyla alakalı sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Diğer parçayı yine video zamanını çok fazla uzatmamak için çizmiyorum arkadaşlar. Bir sonraki uygulamamızda bunlara göre bir tık daha zor parçalar çizmeye çalışacağız. Hoşça kalın.